Batı İttifakı çöküyor. Abartılı bulanlar Münih Güvenlik Konferansı Başkanı Christoph Heusgen'ın konferansın kapanışında döktüğü bu gözyaşlarına bakabilirler.
To all those European politicians that spoke out and reaffirmed the value, we have to fear that our common value base is not that common anymore.
Bu sahne genelde Batı İttifakı, özelde ise Avrupa tarihi için tarihi bir an olarak kayda geçti. Uzun süredir zımnen zaten tükenmiş olan, Gazze soykırımıyla ise tamamen işlevsizleşen Batı ulusüstü kurumlarında çöküş, ABD'de demokratların düzeninin son bulmasıyla başladı. Donald Trump seçilir seçilmez Amerika'nın kronik müttefiklerine sağladığı güvenlik duvarını öyle bir yıktı ki Avrupa kendini panik, korku, çözülme ve çaresizlik sarmalının içinde buldu. Avrupa şimdi Amerika'nın yani Trump'ın merhametine muhtaç. Peki Avrupa ve Amerika arasındaki çatlak nerede başladı? Avrupa için ABD tehdidi aslında yeni değil. Trump'ın ilk başkanlığı döneminde ortaya çıkmıştı. Ancak ABD'nin gövdesinde gölgelenmeye alışkın Avrupa verilen sinyalleri algılayamadı. Belki de Trump'ın yeniden seçileceğine ihtimal vermedi. Avrupa olan biteni algılayana kadar Trump Avrupa dosyasının kapağını çoktan açmıştı bile. İlk şoku toprak talebiyle yaşattı. Danimarka'dan Grönland adasını istedi. Sonra sıra ekonomiye geldi. Avrupa'dan ithal edilen mallar için %20 gümrük vergisini gündeme getirdi. Bu da yetmezmiş gibi Çin'e verdiği sıcak mesajlarla Pekin'le yumuşamanın yakın olduğuna işaret etti. Amerika'nın Avrupa siyasetinde tutum değişikliği sinyalleri de Avrupa başkentlerini panikletti. Yemin töreninde kürsüden Nazi selamı veren Trump'ın sağ kolu Elon Musk'ın yanı sıra Trump'ın yardımcısı Vance, İngiltere ve Almanya'daki aşırı sağ partilere desteğini ilan etti mesela. Vance, aşırı sağcı ırkçı partilerin dışındaki partilerin AfD'yi dışlamasını antidemokratik olarak tanımladı. Ve elbette Ukrayna Savaşı. En büyük politik hedeflerinden biri Ukrayna'daki savaşın sona erdirilmesi olan Trump, tek taraflı bir Ukrayna planı açıkladı. Rusya ile ABD arasındaki diplomatik temasları hızlandıran Amerikan Başkanı, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı 1,5 saatlik görüşme sonrası Avrupa'ya şok silahını kullandı. Putin'le Ukrayna'da savaşı bitirmek için anlaştıklarını açıkladı. Trump'ın süreçte pek de muhatap almadığı Avrupa bu açıklamayla resmen bir çaresizlik şokuna girdi. ABD, Moskova'nın talepleri karşısında ödün vermek pahasına da olsa savaşın bir an önce bitmesini istiyor. Diğer taraf yani Avrupa ise Rus ordusu tükenene ve Ukrayna'nın talep ettiği koşulları kabul edene kadar Moskova üzerindeki baskının sürdürülmesi gerektiğini düşünüyordu Şubat'ın ikinci haftasına kadar. Çünkü Avrupa'yı açıkça dışlayan, hatta muhatap bile almayan Trump ve yönetimi Batı İttifakı'nın uzlaşı satı olan Ukrayna konusunda peş peşe öyle sıra dışı açıklamalar yaptı ki dünya sadece bir haftada eski dünya düzeninin sonunun geldiğini anladı. Trump önce Savunma Bakanı Pete Hegseth aracılığıyla Ukrayna topraklarının 2014'teki ilk Rus işgalinden önceki boyutuna geri döndürülmesinin gerçekçi olmadığını söyleyerek Ukrayna'nın pazarlık gücünü yerle bir etti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin en büyük hedeflerinden biri olan NATO'ya katılma umutlarını da yok etti Trump yönetimi. Böylece Rusya'nın olası bir yeni işgal durumunda Ukrayna'ya Amerikan askeri gönderme ihtimalini de ortadan kaldırmış oldu. Sonra başka bir şey daha yaptı. Batı'nın Ukrayna işgali başladığından bu yana sürdürdüğü Moskova ile iletişimsizlik politikasına son verdi. Putin'le tam 1,5 saat süren dostane bir telefon görüşmesi yaptı. Trump'ın Putin'le yüz yüze görüşmek için Avrupa'da bir nokta yerine Suudi Arabistan'ı seçmesi ve iki ülke arasında görüşmelerin Riyad'da yapılması Avrupa'yı tamamen dışladığının göstergesi olarak yorumlandı. Trump'ın Ukrayna'yı bile tam olarak bilgilendirmeden Rusya ile doğrudan barış görüşmelerine başlayıp bir de Avrupalı liderleri sürece katmaması hem AB'yi hem NATO'yu hem de Ukrayna'yı derinden sarstı. Üstüne bir de Almanya'da düzenlenen 61. Münih Güvenlik Konferansı'nda Amerikan Başkan Yardımcısı Vance'in Avrupa'nın demokrasi anlayışını yaylım ateşine tutarak ABD ile Avrupa'nın artık ortak bir gündemi olmadığını söylemesi açıkça Batı İttifakı'nın bitişinin ilanı oldu. Münih Güvenlik Konferansı Başkanı Christoph Heusgen'in konferans kapanış konuşmasında gözyaşlarını tutamadığı o anlar uluslararası düzen statükosunun cenazesinde dökülmüş gözyaşları gibiydi.
We have to fear that our common value base is not that common anymore. Let me conclude, and this becomes <laughs> difficult.
Bir sona erişin kabulü olarak da yorumlanabilecek bu gözyaşları şaşkınlık içindeki Avrupa elitlerini şoka uğrattı. Avrupa adına trajik bir manzaraydı. 2018'de Trump'ın birinci başkanlık döneminde Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edebileceği ve Avrupa'nın doğal gaz bağımlılığı nedeniyle zorda kalacağını söyleyen Trump'a, dönemin Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas'la birlikte gülerek karşılık veren Alman hükümet yetkilisi Heusgen, 7 yıl sonra Trump'ın Avrupa'ya yapacaklarının endişesiyle gözyaşlarına boğuluyordu. Aslında ABD'de Donald Trump'ın yeniden başkan seçilmesi sonrası Rusya ile yakınlaşma, Ukrayna politikasında değişiklik, Avrupa Birliği ile mesafelerin açılması bekleniyordu. Ancak siyasi kabiliyetleri zayıflamış, rahatlığa alışmış bohem ve ihtiyar Avrupa, beklentinin bu denli hızlı hayata geçmesini de elbette tahmin etmemişti. Münih süreciyle başlayan aydınlanma Avrupa'yı gerçeklerle yüzleştirdi. Münih konferansında bunlar yaşanırken Trump Putin'le uzun bir telefon görüşmesi yapıyor. ABD Dışişleri Bakanı Rubio, Ruslarla görüşmek üzere Münih'ten Riyad'a uçuşa hazırlanıyordu. Şaşkınlıklara gark olan Avrupalı liderler olan bitenin şokuyla 17 Şubat'ta Paris'te gayri resmi bir Ukrayna zirvesinde buluştu hemen. Toplantıya tarihi dönemeç dense de Elbette hiçbir şey çıkmadı. Almanya, Ukrayna'ya barış gücü gönderme fikrini reddetti. İngiltere bunu ancak ABD garantisiyle yapabileceğini belirtti. Masa dağıldı. Yaşlı, hantal, ABD'nin varlığının verdiği rahatlığa alışkın Avrupa bir kez daha ABD olmadan yapamayız algısını pekiştirmiş oldu. Avrupalı liderler Ukrayna'da Amerika olmadan savaş yükünün kaldıramayacaklarının farkındalar. Üstelik ABD koruması olmadan Rusya'nın saldırı sınırlarını Ukrayna'nın dışına taşırarak NATO topraklarını tehdit etmesinden endişe ediyorlar. Trump ise ABD'nin yıllardır Avrupa sınırlarını korumak için yaptığı büyük harcamaya ve Avrupa'nın buna çok sınırlı katkı sağlamasına kafayı takmış durumda. Yani açıkça Avrupa'yı ABD'nin sırtındaki bir yük olarak tanımlıyor. Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü NATO, 1949 yılında eski Sovyetler Birliği'nin Avrupa'daki genişlemesini engellemek amacıyla kurulmuştu. Amerika, ekonomik ve askeri açıdan güçlü bir Avrupa'yı Sovyet yayılmasını önlemede hayati bir unsur olarak gördü. Ve İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkilerinden sonra Avrupa ülkelerine büyük çaplı yardım sağladı. Bugün bazı Doğu Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere 32 üyeden oluşan NATO'da ülkeler birine saldırı olması halinde diğerinin onu savunması gerektiği konusunda anlaşmış durumda. Ancak Avrupa'nın yıllar içinde güvenlikte neredeyse tamamen Amerika'ya sırtını dayamış olması Trump'ın Washington'ın da sabrını taşırdı. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa için oluşturulan güvenlik mimarisi şimdi büyük risk altında. Washington 75 yıldır Avrupa güvenliğinin temelini oluşturan Transatlantik İttifakı'na bağlılığını sürdürdüğünü söylese de Avrupalılara güvenliğiniz için gereken harcamayı yapacaksınız tehdidinde bulunuyor. NATO müttefiklerinin savunma bütçesi hedeflerine uymamaları halinde Rusya'nın yeni saldırılarına müdahil olmayacağı sinyalini veriyor. Washington ve Avrupa'nın özellikle Ukrayna ve NATO sınırları konusunda keskin bir fikir ayrılığı yaşamasının NATO'nun birliğine ciddi zarar verdiği yorumları yapılıyor. Trump bir önceki başkanlık döneminde NATO üye ülkelerinin milli gelirlerinin en az %2'sini savunma harcamalarına ayırmasını istiyordu. İkinci dönemde tutumu daha da sertleşti. Oranı %5'e çıkardı. NATO'da Polonya üst üste en fazla harcama yapan ülke ve milli gelirinin %4.1'ini savunmaya ayırıyor. Estonya %3.4 ile ikinci sırada. ABD ise %3.4 ile 3. sırada bulunuyor ve son 10 yıllardır bu seviyede harcama yapıyor ABD. Avrupa'nın lokomotifleri olan zengin ülkelerse üzerlerine düşeni yapmıyor. İngiltere %2.3 ile savunma harcamalarında 9. sırada. Avrupa ve Kanada'daki NATO üyelerinin ortalama harcaması ise sadece %2 seviyelerinde. ABD'nin tavrı net. Avrupalılar 10 yıllardır yetersiz harcama yapıyor ve şimdi bunun bedelini ödüyorlar şeklinde.
ABD'nin Avrupa siyasetine vurduğu darbenin en somut belgesi Trump'ın 500 milyar dolarlık gizli Ukrayna planı. Avrupa'nın korkulu rüyası olan taslak anlaşma, limanlardan altyapıya, petrol ve doğalgazdan ülkenin daha geniş kaynak tabanına kadar hemen her şeyi kapsıyor. İngiliz basınının yayınladığı 7 Şubat 2025 tarihli o taslak anlaşmaya göre Ukrayna'nın doğalgaz kaynaklarından elde edilen gelirlerin %50'sini ABD alacak. Ayrıca Amerika bu gelirler üzerinden rehin hakkına sahip olacak. Zelenski, Eylül 2024'te Trump'la yaptığı görüşmede ABD'nin Ukrayna'nın nadir toprak elementlerine ve kritik minerallerine doğrudan yatırım yapması fikrini öne sürmüştü. Bunun ABD'nin Ukrayna'ya askeri yardım sağlamaya devam etmesinin bir garantisi olabileceğini düşünmüştü. Ancak Trump'ın talep ettiği koşullar savaşta yenilmiş ülkelere dayatılan tazminatlardan daha ağır oldu. İngiliz Telegraph gazetesi Trump'ın Ukrayna'dan talep ettiği ekonomik yükün Almanya'nın 1. Dünya Savaşı sonrası Versay Anlaşması ile ödemek zorunda bırakıldığı tazminattan daha ağır olduğunu yazdı. Rusya'ya herhangi bir mali yük getirmekten kaçınmakla eleştirilen Trump açıkça Avrupa'yı cezalandırıyordu. Ukrayna'nın Rusya ile savaşı asla başlatmaması gerekiyordu sözleri de Ukrayna Savaşı'nın sorumlusu olarak Kiev'i gördüğünü ortaya koyuyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski için ufukta Rusya'nın askeri tehdidiyle ABD'nin ekonomik baskısı arasında zor bir karar vermek var. Amerikan askerlerinin asla Ukrayna topraklarına ayak basmayacağını söyleyen Trump'la, yani Amerikan yönetimiyle iplerin kopması durumunda devreye girebilecek bir Avrupa ordusu kurulması çağrısında bulunuyor Zelenski. Fransa Cumhurbaşkanı Macron da uzun süredir Avrupa'nın ABD'ye bağlılığını azaltmak için kendi askeri gücünü oluşturmasını destekliyor. Ancak Avrupa Birliği öneriye karşı. AB Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Şefi Kaja Kallas da Avrupa Ordusu önerisini jet hızıyla reddetti. Çünkü Avrupa gerekli mali kaynağı ve NATO tecrübesine sahip olsa da ABD'nin varlığından bağımsız bütüncül bir askeri organizasyon kabiliyetinden ve uzmanlığından yoksun. NATO'nun kuruluşundan bu yana askeri operasyonları yöneten ve koordine eden Avrupa Müttefik Yüksek Komutanlığı'na her zaman ABD'li bir subayın atanması da bunun göstergesi. Bu nedenle yeni kurulacak olası bir Avrupa ordusunun Rusya gibi yerleşik bir askeri güce karşı durabilmesi ihtimal dışı görünüyor. Avrupa kıtası Roma İmparatorluğu'ndan bu yana büyük ekonomik refahını ve iç barışını deniz aşırı toprakları sömürme kabiliyetiyle sağladı. Ancak periferisindeki tarihi kırılmalar Avrupa'yı hep iç savaşlara ya da ekonomik depresyonlara sürükledi. Avrupa kıtası yine tarihi bir kırılmanın eşiğinde. Şu an yaşananlar aslında Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana Batı İttifakı'nda yaşanan en büyük jeopolitik kırılma. İki seçenek var. Avrupa ya Amerikasız bir çözüm bulup ayağa kalkacak ve dünyaya meydan okuyacak ya da yüzyıllardır Orta Doğu'da, Güney Asya'da, hatta Amerika kıtasında başka ülkelere uyguladığı kolonileşme politikasıyla yüzleşecek ve büyük güçlerin kolonisi olacak.